8 yıllık annem beni ne kadar tanıyor? Bu kağıt sayesinde yürüyeceğiz. Burada sorular yazıyor. Annem onları cevaplayacak. Şimdi kağıdı ona verip geleceğim.
Kendisi kocaman platonik olarak aşık.
Annemin cevaplamasını bekliyoruz. Bitince yani bir daha bakayım, bir daha. Bakalım ne kadar şey yapabildim. Baktım. Şu an yapıyor.
Ay yok ya, senin baban çok güler yüzlü, inanılmaz, yüzünde güller açıyor. Nuri'ymiş ondan beyaz. Yalnız birazcık yani gerçekten değil. Hayır, fakat koruyor onu. Çünkü niye? Seviyor. Video başlığı hazır. Aşkımızın meyvesi olan oğlum ağlıyor. O yüzden bu videoyu bırakıyorum burada artık, katkılarımı aldınız yeter.
Ben de linki şöyle şuraya şey böyle sıkıldım ben. Aysel kurabiye getirsene ya.
Beni niye çağırdılar anlamadım ki. Zaten içimde kaldı.
Ha, telefon oyunu yazmıyorsun.
Ortağım da gelmiş. Dediklerini yaptım. Güzel. Yıldız sana artık güveniyor demek ki. Evet, güveniyor. O zaman onu yavaş yavaş işe.
Cevapladı. Şimdi size göstereceğim. Tikleri atacağım. Galatasaray demiş. Ben hangi takımlıyım dediğimde Galatasaray demiş. Doğru. En sevdiğim spor dalı dedim. Futbol. Doğru. En sevdiğim yemek dedim. Dolma dedi. Doğru. En sevdiğim renk sarı. Yanlış. Yeşil. Yeşil. Doğum tarihim 28.09.2016. Doğru. 8 yaşındayım bu arada. En sevdiğim oyun futbol. Karalamış. Telefon oyunu demiştim. Minecraft yazmış. Doğru. 1, 2, 3, 4, 5. 6 sorudan 5 doğru. Bir yanlış. O da renkte. Görüşürüz.